Mevcut durumda İsrail ile İran'ı karşılaştırdığın zaman İsrail'in İran'la mücadele edebilecek bir şey yok. Hatırlarsan demiştim ki İsrail henüz böyle güçlü bir devletle, hatta bir devletle savaşmadı. İlk defa savaşıyor. Ve İsrail bu zamana kadar dokunulmaz olarak biliniyordu. Bak bu savaşın en önemli şeyi İsrail'in dokunulmazlık algısının yıkılmış olmasıdır. Bak nasıl dokunuluyormuş. Henüz İran'ın kendi gücünün yüzde beşini kullandığını düşünmüyorum. O füzeler falan, İran'da gırla füze var yani. Çok daha gelişmiş füzeler var.
Evet. Ki böyle bir açıklama da yaptılar.
Rus E tabi tabi yani biz biliyoruz zaten hani e, az çok bu savunma sanayini, dış politikayı araştıran insanlar bilirler ki İran'ın işte tıpkı Türkiye'de nasıl her gün işte Kaan uçuş yapıyor, işte bilmem e, insansız hava araçları üretiliyor falan, bunların haberlerini görüyoruz. Yani İran'da da sürekli olarak bir füze, yeni bir balistik füze, balistik olmayan işte hipersonik füzeler, işte farklı füzeler, işte başlıkları ağır başlıklı, nükleer başlıklıları da var bu arada. O en son ihtimal. O ayrı bir konu. O zaten dünyayı savaşa sürükleyecek bir şey olur o. Nükleer ihtimali. E, Rusya'dan aldığı füzeler var.